Var işte ya var. Benim yanımda duracaksın.
Durmuyorum lan! Durmuyorum. Sen benim yanımda duracaksın. Silah da tutacağım, düzen de kuracağım. En tepeye çıkacağım. Babası olacağım alemin. Alemin. Ve sen tam benim yanımda duracaksın.
İstemiyorum.
Bal gibi de istiyorsun. Herkes önümüzde eğilsin istiyorsun. Polisi, mafyası, zengini hepsini ezelim istiyorsun. Üstüne böyle yürüyeyim istiyorsun. Seni böyle tutayım istiyorsun. O yüzden seçtin beni.
Hayır.
Böyle yerlerde yatıp kalktığım için seçtin. Elimi kirletebildiğim için seçtin. Ben de o olduğu için seçtin. Al, al kirletiyorum al. Al. Al kirletiyorum, al. Al.